Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Gürsel markasının tahinleri bir kilo, fiyatları ise yüz otuz dört lira. Gürsel markasının üzüm pekmezleri bir kilo iki yüz elli gramlık, fiyatları yüz kırk dokuz lira. Cafe Krom'un sıcak çikolatası fiyatları ise yüz on dokuz lira dört yüz gramlık. Cafe Krom'un salebi, bu da dört yüz gramlık yüz on dokuz lira. Nazo markasının vitamin toz içecekler, her birinde yedi adet var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Melodi sıcak çikolata fiyatları ise yüz yetmiş dokuz lira yüz elli gramlık. Kış bitki çayları zencefil bal, ballı ve kara mücver C vitaminli çaylar. Bunlarda on sekiz adet var. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş. Kent markasının şöyle karamelli sos çeşitleri var. Fiyatları ise elli beş lira. Bunlar da üç yüz gramlık oluyor. Evet, frambuaz ve çikolata sosları da aynı şekilde elli beş lira. Kent markasının İngiliz karbonatı var. İçilebilir iki yüz elli gramlık, fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş. Ülker markasının pastilleri var. Şöyle üç farklı çeşitleri var. Fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş. Ve Kent markasının vanilya çeşitleri var. Onlar da yirmi adet var. Fiyatları yirmi üç lira elli kuruş. Kent markasının kabartma tozları, bunlar da yirmili olarak satılıyor. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Tırmata panko çeşitleri iki yüz gramlık, fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Çok acılı bütün biberler var. elli gramlık, fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş. Duru markasının chia tohumları var. sekiz adet var içi, on adet var. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş. Ve Duru markasının keten tohumları, bunlar da on adet var içinde. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş. Dardanel tonlar avantajlı paket üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira. Pirinç patlağı, bunların da fiyatları otuz dokuz lira. Ballı buğday patlakları üç yüz gramlık, fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş.
Salina markasının iyotlu tuzları var. bin beş yüz gramlık, fiyatları ise on altı lira elli kuruş. Duru markasının başbaşı bulgurları var. Pilavlık tane bulgur bir kilo, fiyatları kırk dört lira elli kuruş. Duru markasının esmer çiğ köftelik bulgur fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş. Duru markasının Sefer Kitel içli köftelik fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş. Pasta Villa'nın makarna çeşitleri var. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Arpa şehriye var. Yüzük makarnalar çeşitleri var arkadaşlar bu şekilde. Pasta Villa'nın burgu makarnaları da var. Fiyatları otuz iki lira elli kuruş. Bunlar beş yüz gramlık ve midye mantı makarnaları da aynı şekilde otuz iki lira elli kuruş. Tukaş markasının mayonez ve ketçapları da var. Evet, mayonez sekiz yüz kırk gramlık, fiyatları elli iki lira elli kuruş. Tukaş markasının bir kiloluk ketçapları da fiyatları kırk beş lira. Yeni Kavakdere beyaz sirkeleri var, iki litrelik, fiyatları ise otuz üç lira. Keyifçe markasının dört yüz gramlık pastilleri var, cevizli, fiyatları yüz yirmi beş lira. Evet, burada da şöyle barbekü sosları var, beş yüz gramlık, fiyatları ise elli yedi lira elli kuruş. Melis markasının pancar turşuları altı yüz seksen gramlık, fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş. Kooperatif balları, çiçek balı süzme bir kilo, fiyatları ise iki yüz altmış dokuz lira. Eti Pop kekler portakallı ve ballı, fiyatları yedi lira elli kuruş. Antep fıstıklı brownie'ler fiyatları yirmi üç. Papita brownie'lerde fiyatları on iki lira. Milka'nın tuzlu kraker tablet çikolataları fiyatları ise altmış dokuz lira. Halley'lerde dokuz lira ve kuru incirlerde yüz kırk beş lira. Bunlar da iki yüz elli gramlık Tariş markasının. Del markasının meyve bar çeşitleri var. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Perilla markasının altı yüz otuz gramlık kakao fındık kreması fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Doritos cipsler yüz otuz gramlık fiyatları otuz sekiz lira elli kuruş. Yumuşak kurabiyeler fiyatları seksen dokuz lira. Öncü markasının tatlı biber salçaları bir kilo altı yüz elli gramlık oluyor. Fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira. Öncü markasının doğal siyah zeytinleri var, bir kilo. Fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Oslo markasının gofretleri var, vanilyalı bir kilo, fiyatları doksan beş lira.
Torku'nun tam yulafım var. Üçlü paket fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş. Haribo bir lokma yumuşak şekerler üç yüz yirmi beş gramlık fiyatları ise elli dokuz lira. Bebeto'nun yumuşak meyveli şekerleri fiyatları ise altmış beş lira üç yüz kırk gramlık. Efsane markasının yerli pirinçleri var. Fiyatları ise iki yüz yetmiş lira. Bunlar da beş kilo oluyor. Dost markasının bitkisel kremaları iki yüz milimlik fiyatları ise on beş lira. İçim markasının şef kremaları var. Fiyatları pesto fesleğen iki yüz milimlik fiyatları otuz yedi lira elli kuruş. Aknas markasının dilimli yağ, yarım yağlı toz peynirleri var. bir kilo fiyatları ise iki yüz yirmi yedi lira. Sucuklar beş yüz gramlık fiyatları iki yüz yirmi dokuz lira. Torku markasının baton kavurması var. Fiyatları yedi yüz doksan dokuz. Taraklı yarım yağlı eritme peyniri bir kilo fiyatları iki yüz altmış dokuz lira. Ve Binvezir markasının peynirleri ve bunlar da bir kilo fiyatları iki yüz elli beş lira. Beysan markasının tava peynirleri var bir kilo fiyatları yüz elli dokuz lira. Tahsindaroğlu lokum peyniri var beş yüz gramlık fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Ve Akpınar markasının klasik beyaz peyniri var üç dilim fiyatları yüz altmış dokuz lira elli kuruştan yüz yirmi dokuz liraya düşmüş. Beysan markasının Edirne peynirleri var dört yüz yirmi beş gramlık fiyatları ise yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Ve Yelken markasının peynirleri de indirimde altı yüz gramlık fiyatları yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi dokuz lira. Torku markasının yarım yağlı sütleri var sade fiyatları ise elli yedi lira elli kuruş. Bunlar böyle altılı olarak satılıyor. Beysan markasının krem peynirleri var. Bunlar da üç yüz gramlık oluyor. Fiyatları ise elli dört lira elli kuruş. Yelken markasının lor peynirleri beş yüz gramlık fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruş. Yörükoğlu'nun tam yağlı süzme peynirleri var. Fiyatları yüz altmış dokuz lira. Aknas markasının yarım yağlı toz peynirleri var. bir buçuk kiloluk fiyatları iki yüz seksen dokuz lira. Tek Süt markasının kaşar peynirleri bir kilo fiyatları ise iki yüz doksan dokuz lira. Ve Yelken markasının taze kaşar peynirleri iki yüz doksan beş lira. Yörükoğlu'nun taze kaşar peynirleri var. üç yüz yirmi dokuz lira bir kilo.
Yörükoğlu'nun tereyağları var bir kilo. Fiyatları dört yüz seksen dokuz lira. İçim markasının şeftali ananas kefirleri var bir litrelik yetmiş iki lira elli kuruş. Dost markasının çikolatalı sütleri de elli bir lira.
Tek Süt markasının tam yağlı beyaz peyniri altı yüz elli gramlık, fiyatları ise yüz doksan dokuz lira. Beysan markasının beş yüz gramlık peynirleri iki yüz on beş lira.
Meyveli yoğurt çeşitleri fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.